Arkadaşlar az önce var ya, siz olsaydınız gibi bir savaş olurdu arkadaşlar. Robotu aldım. Robotta minigun var ya. Minigunla herkesi bir öldürdüm. Birinci ben oldum. Var ya, görüntüleri görseniz. Neyse arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle Call of Duty oynayacağız. Call of Duty çok seviyorsunuz kesin. Hiç like atmıyorsunuz, hiç abone olmuyorsunuz ama maalesef seviyorsunuzdur. Ya maalesef değil. Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, ona maalesef. Bak şu andaki hani şu robot var ya, en arkadaki. Şu jet değil. Bak şu. Şu robot var ya. Ondan bir gaza bastım. Abi. Dur ya, ters çevrildi. Tamam. O robotu alabilsem herkese Allah gibi pişiririm. Var ya. Ulan ne şöyle yapmıştık be. Neyse. Aa, sniper'cı var. Aa, sniper'cı gördüm. O yüzden biz de sniper almalıyız. O aldıysa biz de almalıyız. Çünkü biz sniper'cı Hasan Musta'nız. Hasan Musta nereden çıktı ya? Biz sniper'cı ustalarız. Baksana herkeste de sniper var oğlum la. Sniper sevgisiymiş. Abi Allah Allah seni ne yapmasın. Çekilsene orada, ne yapayım? Bak yine ters döndü ha. Ya yine ters oldu. Herkes sniper'cılar. Herkes yerlerini alsın. Abi bu sniper nereden çıktı ya? Abi ya. Bozuk. Şey bozuk. Abi şimdi orada mı saldırıyor? Bak bu bana neden geliyor? He, sorabilir misiniz? Abi seni gördüm. Ya bu nereden çıktı? Abi ya. Buraya da saklanmışlar. Adamlar bize fark attırdı. Abi ölmüyor da makinesi. Ölsene ya. Sana ölme diyen kişi var mı? Aha adam. Kim vuruyor lan? Gördüm. Anam. Ya sen ölmedin mi? Ya bu ölmemiş. Yeter ya. Al. Artık da öldün ya. Yok ölmemiş. <laughs> Bayağı. Ulan adam. Helal olsun la sana. Helal. 10 sabahtır beri orada saklanıyoruz. Biz sabahtır beri oraya bomba atıyor. O çoksun da. Anam. Sen nereden çıktın ya şikupat. Anam. Abi bu ne? Ana. Evlerde kalın. Aşk patates. <laughs> Ben burada doya doya ateş ederim ki. Anam. Bak ben orada saklanıyorum sabahtır beri. Oy sıkmak istiyor muymuş? Ben de sıkmak istemiyor zannettim. Heh. O ne? Kimle vurdu? Evet arkadaşlar, ilk önce yeniliyor. Sonra kazanıyor. <laughs> Ama o var ya robotla herkese 950 oldu biliyor musun? 59 olsun. 59 50 çizgi 9. Böyle. Neyse arkadaşlar, şu atlaya basalım hemen. Gördüğünüz üzere ben 3. olmuşum. Neyse. Dur. Sen neden? O nereye yok oldu lan? Ha buradaymış. <laughs> Burada. Tekrar oynaya basalım. Dakika basalım. Ha tekrar oynaya, tamam. Hı. Aşık Akbaba mı? Ne alaka? Türk de varmış sonunda. Aşık Akbaba. <laughs> Neyse. Şurada arkadaşlar, şurada. Musa 60.900. Anam. Ah burada. Bak burada sayıları veriyorlar. Şuraya git bakayım. Ya yine mi buraya? Ben haritayı değiştireceğim. Bu ne ya? Yine mi burası? Rastgele olduğu için arkadaşlar. Yine mi buraya? Bak öbür turda burası çıkmayasın. Yoksa sinir krizi geçiririm ona göre. Neyse. Bende sniper var. Bunlarda da sniper var. Sniper'cılar. Mesela sen sniper misin? Sen. Aa bu bak bu sniper. Hadi sniper'cılık yapalım birlikte. Koş. Sniper'cılık yapmaya gidelim hadi. Ana.
Burada sniper'cılık yapmayı bilmeyen oynamasın. Ben sniper'cılık yapmayı çok iyi biliyorum. Bak mesela şurada. Sniper'cılık yapmayı bilmeyenler oynamasın. Sniper'cılık burada çok önemlidir. Aha helikopter. Ay bu da bir de bu gelmiş. Allah'ım şaka gibi ya. Ne kadar proyum. Aha geldi. Bu ne? O başka bir şey geldi. Aa bak bunu seviyorum. Bu ne? Bu ne? Çok güzel. Ha kendi öldürüyor. Yine mi bu? Ha bu yine. Yine bu. Aa donduruyor. İşte abi çekil. Abi gözü kara deliyim, yakarım, yumayı da yakarım. Bulurum, seni yine bulurum. Abi hepsini ben öldürüyorum. Makine biraz daha seni öldürüyor. Aa. Ama ayıp oluyor ha makine. Hepsini ben öldürüyorum yani. Bir misafire böyle yapmayın. Uf. Arkadaşlar kesin ben proyum. 12 ne 50 12 mi? Saç yani. Bu ben miyim? Hadi oradan ya. O görüntüleri vereceğini biliyordum.
Of. Arkadaşlar, hani o makine var ya, onda neden kırmızı gösterdi? Çünkü kötüler için. Onları gösterdik. Hani kötüler görüyor ya, o yüzden o kırmızı. O normalde benden o makine. Ama bak, onun benim elimde neden tabanca var? Sniper olması gerekmiyor mu? Karakterimin elinde tabanca var. Tabancayla mı öldürmüşüm yani ben? <laughs> En çok tabanca. Ha tamam. Hani elimde o zaman tabanca vardı ya, o yüzden. Aha. Sonunda. Tamam arkadaşlar, makine geliyor. Makine benim burada. Onlar da sniper yok çok şükür. Sniper olsaydı ben de sniper alırdım. Çünkü ben o iyi silah. Bunlar ateş ettiğine direkt ölüyorlar. Şaka şaka. Abi her şeyi ben öldürüyorum. Bak. Bak. Puy öldük. Baba ama benim hareketliliğime baksana. Adamlar beni vuramıyor. Taktik bu taktik. Ana. Makinem benim makinem. Aha, adam hareket edemiyor. Merkezi ben öldürüyorum ya. Biraz da siz öldürsenize ya. Hep aynı kişilere bak, yine aynı kişi. Sen gitsene, sen ölmekten bıkmadın mı? Ateş bile etmiyor. Ya adama vurabilirdim baba. Bana bak, orada elektriği çekiyorum ben. Basma diller dil. Oh my god. Şuraya tak BK adam. Ya adam çok az kalmış canı ya. <laughs> Küçük yardım, küçük küçük büyücük yardım. Money, money, money. Hocam.
Vuramadık. Bak bak adama bak. Adam da hareket etmeye başlıyor. Sonra beni vuruyor. Kalbimden. Abi kalbime neden vuruyorsun? Oo! Aha en sevdiğim. Değilmiş. Hadi en sevdiğim gelsin. Yok gelmemiş. Abicim beni de en sevdiğim gelsin artık. Hiç görmedim ha seni. Allah'ım ya. Anam! Tuzak. Ha tuzak değilmiş. Hiç bir tuzak değilmiş. Baksana ben görememişim. Orada ben bakıyorum. Kim gelecek? Abim. Anda ölmezsin Mustafa ya. Seni şişko patates. Kim kazanıyor? Aa, onlar nasıl? Onlar nasıl kazanıyor lan? Vah! Ben anladım. Onlar çok güçlülermiş. Ben güçlüyle savaşmamışım. Ben hep noob'larla savaşmışım. Aha güçlüler mesela. Yürü git. Oo bir tuzak. Bunlar ne kadar büyük tuzaklar yapıyorlar ya. Adamlara taktik vermiş bak. Abi deli misin sen? 9 mermiyle birisini öldürebiliyorum. Bir mermiyle. Abi sen delisin. Sen de delisin. Oğlum siz neden mekana giriyorsunuz? Ben mekanı korumaz mıyım? Korumam. Da, ne kadar silahımı kullanacaktım. Bizlerin 39'uz, bizlerin özel kuvvetleriz. Özel kuvvetler kazanır ki. Geç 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 geç. Dur arkadaşlar ben burayı geçeyim hemen. Neyse arkadaşlar geldi. Taramalı geldi. Taramalı taramalı. Baksana şu yere sniper kullanan kişinin kafası bozulmasın çünkü burada sniper kullanılabilir arkadaşlar. Çünkü bazen düz yollar var arkadaşlar. Ama burada kesinlikle bize kullanılmaz. Çünkü biz burada. Çünkü biz şuralarda yapıyoruz savaşları. Bak şuralarda yapıyoruz. Bomba attığım yerlerde yapıyoruz. Tam burası değil. Tam bak burası. Anam adamlar pro çıktı. Adamı baksana ateş ettiğine. Ben de şuradan basarım. Yuka koka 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 ka.
Hemen ateş ettiğimiz yerde bir savaş açalım. Bombalı savaş. Adamlar öldüremez beni çünkü ben en güçlüsüyüm burada. Anam abi sen nasıl beni öldüremedin? Aha. Abi mermiyle hiç kimseyi. Abi. Yok. Bu nasıl? Nereye gidiyorsun ya? Ben orada herkes ateş ediyor. Abi <laughs> herkesi boks torbasıyla kovalayan abi vay canına. Oo abi sen ölümsüz müsün? Abi çekil ya, pro geldi. Yok bir şey. Oğlum bunlar kazanır ya. Ben 3 kere öldürmüş, ben bunu hiç kim. Anam ne oluyor la? Yeter ya. Abi sen çok kaşındın. Aa, ölmüş zaten kendisi. Şu kapat. Bir daha buraya geçmek yasaktır. Buraya geçenler bununla karşılaşıyor. Ah. Oh canım hala değilsin. Bir daha böyle yapmayacaksınız bana. Yoksa ölümüze kavuşursunuz. Ölüm. Anam ölümü yapamıyorum. Ölüm. Heh, ölüm yaptı sonunda. Bakayım başka birisi var mı? Ben burada. Kaçayım en iyisi, yoksa prolar gelir buraya basar. Prolar en çok şurası favori. Aha. Oo, alttaki geldi. Heh. Ben en iyisi kaçayım. Hemen kazanamadan. Ah geldi. İşte. İşte geliyor. Özel harekat.
Uy, ben kazandırıyorum. Aha. Artık hiç kazanamayacaksınız. Hadi oğlum ya. <laughs> Tamam, oraya füze yağmuru tutturuyoruz. Şimdi söylemez. Yok hadi canım. Bak benim sayemde ha. Ben olmasaydım. Evet. Abi bende hep bir şey var. Abi hep özel güçlerimi anlatmış. Yok artık. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Görüşmek üzere. Çıkın bay bay. Abone olun, görüşürüz. O şeyin, makinenin güçlü olduğunu anladınız. Neyse görüşürüz. Like atın bak ne olur. Adam ne yaptı öyle ya?